Merhabalar, bugün sizlerle M S altı nokta iki D A F beyinli e, Metsim Simülatör'de universal kutuda testini yapacağız. İlk önce arayüze geldik. Beynimiz dizel olduğu için dizeli seçtik. Buradan Metsim'de gerekli kurulumu sağlıyor. I D'ler alınıyor, şifreler alınıyor. Gerekli arayüz geldikten sonra burada üniteyi seçtik. Motor bölümüne ağır vasıta dedik ve D A F beynini seçeceğiz. doksan beş X F dizel M S altı nokta iki beynimizi seçtik. Buradan tamam dedik. Şimdi bu arayüz geldikten sonra bağlantıyı sağlamak için şema kısmına geleceğiz. Şemamızı açtık. Buradan gerekli bağlantıyı sağlayacağız. Şimdi burada gerekli bağlantıyı sağlamak için bir adet X uzatma kablomuz, Y çoğaltıcı kablomuz ve A e, beynimizle uyumlu e, pimlerimiz mevcut. Önce bunları önümüze çıkaracağız. Bunlar da A soketimiz. Şimdi burada şemada anlatmak istediği B soketinde bir ve iki nolu ucu universal kutumuzda yirmi nolu girişe bağlayacağız. Yani G N D'ye. Bunun için bir adet siyah uzatma kablomuzu aldık. İki yere gideceği için B bir ve iki nolu uca bir adet çoğaltıcı takacağız. Taktık. Bu birinci pimimiz için. Bu da ikinci pimimiz için. Şimdi burada yirmiden çıkıp B soketinin bir ve iki nolu pinine gidiyor. Bunu G N D'ye taktık. Beyinde bir ve iki nolu uç. Yani şur-, şuradan bahsediyor. Beyni böyle tuttuğumuzda şurası B soketi oluyor. bir ve iki nolu uç. bir nolu uca taktık. Ve iki nolu ucumuza taktık. Sırada kontak açılışımız var. B on beş soketinin B on beş soketinde pininden, e, universal kutu yirmi bir numaraya gidiyor. Bunun için bir turuncu renkte bir uzatma kablomuzu aldık. Bir uca gittiği için sadece bir tane takacağız.
Şimdi burada şemada yirmi birden çıkıyor. B soketinin on beş nolu pinine gidiyor. Buradan yirmi biri bulduk. yirmi biri taktık. Şuradan aldık. B'nin on beşinci pini hangisi oluyor? bir, iki, üç. Yani şurası oluyor. Burada sokette de görmeniz mümkün. Evet, gerekli bağlantıyı yaptıktan sonra şemamızı kapatıyoruz. Elektriğimizi verdik. Kontağımızı açtık. Burada ana rölenin çektiğini görmeniz mümkün. Sensörlerimiz geldi ve start'a bastık. Burada enjektörlerin çalıştığını görmeniz mümkün ve beynimiz sağlam. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz.